Buyurun.
Teşekkürler. Sayın Grup Başkanımız hakkında Sayın Bakan olmadık şeyler söyledi. Edep sınırlarından tutun, kişiselleştirmeye kadar. Ancak Sayın Başkanımızın tek kaygısının bu ülke olduğunu, bu ülkenin güvenliği, bu ülkenin itibarı olduğunu öncelikle hatırlatmak isterim ve şunları ilave etmek isterim. Eğer siz itibarlı ve saygın birisi olmak, bir Dışişleri Bakanı olmak istiyorsanız Sayın Bakan, aslında bazı şeylere dikkat etmeniz lazım bu ülkeyle ilgili. Siz ancak şunları yaparsanız bence biz sizinle ilgili olarak farklı değerlendirmeler yapabiliriz. Siz İsrail'in katlettiği çocuklara da, Özgür Suriye ordusunun katlettiği çocuklara da ve kafa kesebilen, orada sokak ortasında kafa kesebilen çocuklara da aynı duyarlılığı gösterdiğinizde belki. Bir Obama'nın, bir Putin'in el işaretleriyle onlara yetişmekten, onların çağırmasına koşuşturmaktan vazgeçtiğinizde belki. Bu ülkeyi sömürge masalarında meze yapmaktan vazgeçtiğinizde belki. Proaktif politika adı altında birileri istemese de siz vermeye devam etmediğinizde belki. Suudi Arabistan'daki insan hakları ihlalleriyle Suriye'dekileri aynı oranda eleştirebildiğinizde, İsrail'le gizli anlaşmalar yapmaktan vazgeçtiğinizde, birçok şeye ağlayıp dururken şehit cenazelerine de ağladığınızı gördüğümüzde, çuval geçirenleri, askerlerimizin başına çuval geçirenleri ağırlayıp temenna etmediğinizde belki bu ülkenin, bu kutsal vatanın değil, NATO toprağının Dışişleri Bakanı olmaktan vazgeçtiğinizde siz bizim için bir Dışişleri Bakanı olmaktan çıkıp belki Dışişleri Bakanlığı'na terfi edebilirsiniz. Birilerini itham ettiğiniz edep sınavını da belki o zaman siz geçebilirsiniz.